Merhabalar arkadaşlar. Bilgisayar mimarisi ve organizasyonunda RISC beş komutlarını göreceğiz bugün. Makine dili yapısına bakacağız arkadaşlar. Makine dili ve pointerlar konumuz. Bu noktadan sonra biraz makine dili konuşacağız arkadaşlar. E, onu konuşmuyor muyduk zaten? Hayır. Biz aslında assembly dili üstünden gidiyoruz. İkisi farklı. Devam slayta bakarsak anlayacağız. Makine dili biraz komutların binary temsili oluyor. Mesela bu dilde şöyle bir komut makine tarafından anlaşılan bir komuttur. Ama biz bunu anlayamıyoruz. Şimdi RISC'in güçlü yanlarından birisinden bahsediyor olacağız. Komutlar nasıl genel kullanıma uygun dizayn edilmiş? Mesela sabit boyutlu komutlar var, otuz iki bitlik. Sadece altı komut formatı temelde oturtulmuş. Sayısal parametrelere immediate fields dediğimiz alanlara bir limit konmuş. Bunlar hep basitliği ve gücü getiriyor. Dizi indeksleri yerine pointerlar kullanılmış. Biraz pointer aritmetiği yapacağız. Dolayısıyla makine dili ve pointer'ı birlikte götüreceğiz. C'de böyle bir swap fonksiyonu geliştirdiğimizi düşünelim. Dizinin komşu elemanları yer değiştiriyor. K'inci elemanla K artı birinci eleman yer değiştirecek. Bu bir fonksiyon. Derlediniz, şuna dönüştü diyelim ki assembly dili formatında bir kod oluştu. RISC beş için geçerli kodlar bunlar. Fakat makine bundan da anlamıyor. Assembler'dan geçirdikten sonra binary'leştiriyoruz. Executable dosyaların vesairelerin içerisinde bunu görüyoruz zaten. Bu binary halini makine anlıyor. Birebir şu satır bu binary, bu satır bu binary diye çevirirsek ilkini alalım ve anlamaya çalışalım. Şimdi assembly komut biraz anlaşılır. S L L I, X altı, X on bir ve üç görüyoruz. Bunu şöyle diyebiliriz. X on biri üç bit sola kaydır. Sonucu X altıya kaydet. Bunu Türkçeleştirebiliyoruz. İyi, tamam. Binary haline bakalım. Bu da az biraz anlaşılabilir ama biraz zor anlaşılır, değil mi? Şöyle baktığımızda şurada bir üç görüyoruz. Bu üçü virgül üç kısmı diye düşünebiliriz. Arada bir yerde bir X on bir, on bir sayısı görüyoruz. Bu adres olduğuna göre X on birin kendi ismi de adresini veriyor zaten. on birinci register. Şurada bir on bir var. beş bitlik. Burada bir altı var. Demek ki bu da X altı. Geriye ne kaldı? Şu kırmızı bölümler kaldı. Bu kırmızılar demek ki S L L I komutunu bize tanımlıyor.
Anladığımız kadarıyla. Şimdi biz bunları dörder dörder gruplayıp ayırıp heksadesimal yaparsak anlayabileceğiz mi? Hayır. Mümkün değil. Yani şuna bakıp da bunun S L L X altı X on bir virgül üç olduğunu anlamak pek mümkün değil. Binary'leştirdikten sonra biraz makine gibi düşünüp şuradan ha bu S L L I komutuymuş diyebilirsiniz ama şu, buradan anlamak imkansız gibi bir şey. Ama işte bilgisayarlarınız bu binary komutları tanımakta. Assembly ile makine dili karşılaştırması yaptığımızda dediğimiz gibi şimdiye dek biz assembly dili gördük. Bu insanlar tarafından biraz daha anlaşılabilir bir dil. İşlemlere bazı isimler verdik. Mesela add dedik, S L L I dedik. B E Q karşılaştırmalar verdik mesela. İşleme girenlere İngilizce operand dedik ve bunlara bazı isimler verdik. Mesela T sıfır dedik register'ımıza. Koşullu koşulsuz sıçramalar adres yerine direkt bir adres etiketine yapıldı. Assembler çok da sahte komut destekliyordu, gördük. Programlar eninde sonunda makine diline çevrilecek arkadaşlar. Bu dil bellekte saklanabilen ve C P U tarafından çözümlenebilen bir binary formatında. RISC beş makine dili basitlik temellidir ve kolaylıkla çözülebilir. Niye bunu söylüyoruz? Bir kere RISC beşin komutları hep aynı uzunlukta, otuz iki bit. Intel'de böyle bir şey yok. bir byte'lık yani sekiz bitlik komutlar da var. on bir byte'lık komutlara kadar çeşitli uzunluklarda komutlar da olabiliyor. RISC beş ise her komutu otuz iki bit uzunlukta tutmuş ve sadece altı farklı komut formatı vermiş. Ve farklı dememize rağmen aslında hepsi de birbirine benziyor. Göreceğiz. RISC beşin makine dilini incelemekle biz komut seti yapısındaki bazı kısıtlamaları da görüyoruz. Ve mühendislik açısından mühendislerin bunları nasıl aştıklarını anlayabiliyoruz. İşte temel komut tiplerimiz ve bit dizilimleri aşağıdaki gibidir arkadaşlar. Eğer sıfır bitini en sağda görüyorsanız buna little endian kodlaması diyoruz. Bir de big endian vardır. Sıfır biti bu taraftadır. Bu bunun tersidir. RISC beş little endian kabul ediyor. Dikkat edin, burada operation kodları sıfır ile altı arasında yedi bit olarak yerleştirilmiş.
Ve diğer kısımlar değişik şekillerde dağıtılmış. I M M diye gördüğümüz parçalar anlık değerlerdir, immediate değerlerdir. Toplamda bunların uzunlukları on iki veya yirmi bit. Ve evet, gördüğünüz gibi değişik değişik şekillerde dağıtılmışlar. Boş yerler genelde değerlendirilmeye çalışılmış. Mesela B ve J tipi, onlarda da sıfırdan değil de birden başlıyor. Sıfır yok mesela şurada. Burada da yok. Biraz da değişik bölünmüşler. Bu sıfırın olmamasının sebebi adreslerin ikinin katları şeklinde olması. ikinin katı olan bir adreste son bit hep sıfır olur. Bunu da saklamaya gerek yoktur demişler. O yüzden birinci bitten başlıyorlar. Madem en sonda hep sıfır oluyor, onu saklamayız. Biraz daha geniş bir alanımız. İki katı fazla sayı kullanma şansımız olur. Hep aynı aralıkta görünen şeyler var. Mesela şu kısımlar hep aynı yere düşmüşler. Bu kısımlarda kaynak ve hedef register'ların adresleri de aynı yerlere düşmüşler. Bu kodu çözmekte biraz basitlik sağlıyor. Buradaki R D'ler, destination'lar, hedefler ve source bir, source iki register'ları adrestir arkadaşlar. Yani register'ın adresi kaçıncı register olduğu buraya kaydedilir. Hepsi beşer bit olur. otuz iki adet register'ımız olduğu için bunları beş bitle ifade edebiliyoruz. Bunları tutar, olduğu gibi buralardan çekip kullanırız. Şimdi komut formatlarına bakalım tek tek arkadaşlar. Register'dan register'a aritmetik komutlarını yapmak istediğimizde R tipi komutlar kullanılır. Az önceki tablodan çektim, aldım burayı. Operation kodlar burada. Hedef register'ın adresi burada. Kaynak bir, kaynak iki adresleri burada. Onun dışında yardımcı şeyler var. üç bitlik şurada function üç ve en sonunda da boş kalan yedi bitlik function yedi alanları söz konusu. Opcode kısmı, operation code, belli bir operasyonu belirtir. R S bir, R S iki kaynak kodlarıdır. Buradan veriler çekilir. Bunlar üzerinde işlem yapılır. Hedef üzerine yazılır. Function üç ve function yedi operation code'la birlikte aritmetik komutu seçmekte kullanılır. Kitaplarda RISC beş komutlarında kullanılan tüm operasyon kodları ve fonksiyon kodları ne anlama geliyor tek tek verilmiştir arkadaşlar. Register'larımızın adreslerini nasıl tutuyoruz? Mesela beş bitlik sayılarda biz beş tane sıfırdan beş tane bire kadar toplam otuz iki değişik register adresini verebiliriz. sıfırdan otuz bire değişir bunlar. Örneğin T üç dediğimiz register aslında x yirmi sekizdir ve binary karşılığı bir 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 sıfır sıfır olmaktadır. Tüm x sıfır ile x otuz bir arası register'lar için aynı yöntem kullanılır. Mevcut register adedi komut uzunluğu ile direkt ilişkili aslında. Biz otuz iki biti öyle bölüyoruz ki her R tipi komuta üç register kullanılıyor.
Ve bu da toplamda komut kelimesi içerisinde on beş bitlik yer kaplıyor. Eğer elimizde altmış dört register olsaydı üç çarpı altı on sekiz bit yer kaplayacaktı. otuz iki bitlik komut yapısında daha fazla register için yer yok. altmış dört tane register tutamıyoruz. Tutarsak diğer alanları kısıtlamamız gerekiyor. Örneğin operation code alanını azaltmak gerekir. Bu da daha az operasyon çeşidi kullanmak anlamına gelir. Olmaz. İyi optimize edilmiş aslında orası. Bir örnek R tipi komutun binary kodlamasını görelim. Az önce de biraz görmüştük. Register'dan register'a aritmetik komutların R tipi formatını kullandığını söylemiştik. Şu örnek toplama üzerinden gideceğiz. S dördü S beş ile topla, sonucu S bir register üzerine kaydet. Bunları x'ler şeklinde yazarsak x yirmi register ile x yirmi bir register'ını topla, sonucu x dokuz register'ına kaydet. Şu iki komut aslında birbiriyle aynı. Birisi daha kullanıma özel isimleriyle yapılmış. Diğeri ise direkt adresleriyle ifade edilmiş. Bu adresli haliyle gideceğiz biz. Mesela toplama işlemi yapacağımız için mavi ile altını çizdiğim şu kısımlar doldurulur. Şu kısım toplama, çıkartma gibi işlemlere ait sabit bir kod. Burada üç bitlik alanda üç tane sıfır olması bunun bir toplama işlemi olduğunu söylüyor. Bazen bunlar yeterli olmadığında şuradaki yedi bitle buradaki yedi bit çeşitlendirmeyi sağlıyorlar. Register'ları nereye yerleştireceğiz? X dokuz yani dokuz sayısını hedef kısmına şuraya dokuz yazmışız. X yirmi ve X yirmi biri de yirmiyi buraya, yirmi biri buraya adres olarak kaydetmişiz. Böylelikle şu ikisini toplayacağımızı ve sonucu bu register'a yazacağımızı binary üzerinden de söyleyebiliyoruz. Bunları kodlarsak şu şekilde dörtlü gruplar halinde böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Bu kırmızıyla yazdığımız binary kodu hexadesimale çevirince insana hiçbir şey ifade etmiyor. Ama makine dili komutlar böyle. Makine bunu anlıyor. Biz anlamak zorunda değiliz. Siz sadece şunu bilin. Sonu üç olanlar otuz iki bitlik komut olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. Şurada üç yazması, yani bir bir yazması bunun otuz iki bitlik komut olduğunu söyler. Bunlar farklılaştığında sıfır sıfır, sıfır bir, bir sıfır olduğunda on altı bitlik sıkıştırılmış komutlar karşımıza çıkacak. otuz iki bitlik uzun komutlarda buralar hep bir bir. Bir başka komut tipi, i tipi komut formatı. Eğer sayı kullanmak istersek ikinci kaynağı kaldırıyoruz. O alanı, şurada bir yedi vardı.
Ve ikinci kaynağa ait beş bitlik alanı ortak kullanıp şurada on iki bitlik bir sayı alanı oluşturuyoruz. Bu on iki bitlik sayı alanına bir şey yazabiliriz. üç, beş, iki bin kırk sekiz sayısına kadar artı eksi bir şeyler yazma şansımız var. Dikkat edin, tutarlılık için Operation Code Destination R D dediğimiz kısım, Function üç, R S bir alanları R tipindeki aynı pozisyonlarda bırakılmıştır. on iki bitlik adresi de veya sayıyı da on iki bitlik işaretli sayılar olarak ele aldığımızda negatifleri ikiye tamlayan şeklinde tutacağız. Two's complement şeklinde tutacağız. Aralık şuna düşecek. Bunu da çevirdiğinizde eksi iki bin kırk sekizden artı iki bin kırk yediye kadar değişiyor buraya vereceğimiz sayılar. E bu biraz az olmadı mı? Çoğunlukla yeterli. Yani siz bir sayıya üç eklersiniz, bir eklersiniz, beş çıkartırsınız. Hadi bin eklersiniz, bin çıkartırsınız. Genellikle yeterli oluyor. Tabii her zaman yeterli olmayabilir. Ama çözümler var. Bir başka tipe bakalım. S tipi komut formatı. Store komutlarında biraz farklılık var. Az önce şu kısmı kullanmıştık biz. Burada lazım olmuş ikinci kaynak. Şimdi R S bir ve R S iki bize lazım. Hedef lazım değil. He. O zaman az önce kullandığımız beş bitlik alanı şuraya kaydırabiliriz. Gene on iki bit var elimizde. beşi burada, yedisi burada. Bakın tutarlılık için Operation Code Function üç, R S bir ve R S iki alanları gene R tipindeki aynı pozisyonlarda bırakılmışlar. R D alanı yok. Bizim bu immediate anlık değeri on iki bite çıkartmak için bu kısmı kullanıyoruz. Gene eksi iki bin kırk sekizden artı iki bin kırk yediye kadar sayılar olabilir burada. Store komutlarında kullanılıyor, unutmayın. Yeni komut formatımız dördüncü format U tipi komut formatı. Bazı komutlarda hiç kaynak gerekmiyor. R S bir, R S iki alanlarını kullanabiliriz. Hedef bize lazım. Şu kısmı komple yirmi bit anlık sayı olarak kullanma şansımız doğuyor. Operation Code kısmını hiç dokunmuyoruz, dikkat edin. Hedef register lazım. Arkasında kalan yirmi bit sayı olarak kullanılabilir diyoruz. Gene tutarlılık için Operation Code ve hedef register alanları R tipindeki aynı pozisyonlarda bırakılmışlar. Soldaki bu yirmi bit, yani on ikinci bitle otuz birinci bit arası immediate anlık değer olarak kullanılabilir. Şimdi burası adres de olabilir, sayı da olabilir. Bakalım yirmi bit işaretli ve negatifleri de içerisinde tutan ikiye tümleyen şeklinde two's complement sayılar bizi nereye götürüyor? Az önceki gibi iki üzeri on dokuz Artı eksi aralıkta olacak. iki üzeri on dokuz beş yüz on iki K olduğu için bunu şu şekilde çevirebilirsiniz. Negatifler bir fazla oluyor. Evet, komutlar ve bit yerleşimini bir kod üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Örneğin biz A otuz değerini H ile toplayacağız. bir arttıracağız. Tekrar A otuz üzerine yazacağız diye bir kodumuz var. Bunu derlediğimizde şöyle olsun. dört tane satır oluşsun. A otuzun getirtilmesi L D komutu. Demek ki bu double sayıyı sekiz byte çekecek. Buna H'nin eklenmesi ve bir arttırılması söz konusu. Tamamını X dokuz register üzerinden yapmış. Şurada dikkat etmemiz gereken otuz indeks sayısına nasıl ulaşmış? Şimdi her biri sekiz byte uzunlukta olduğu için double sayıların otuz çarpı sekiz iki yüz kırk şurada görüyoruz. Bu da A array'in başlangıç pozisyonu ya da A sıfırın yeri. Bu bir pointer işlemi şeklinde gerçekleştiriliyor. E, sonucu da buraya yazacağız demek ki. Bakın S D komutu da benzer şekilde X dokuzda hesaplanan değerleri gerisin geri bu pozisyona yazıyor. Şimdi ilki L D komutu şu şekilde söylenilebilir. Burası L D komutunu ayıran operation code ve function üç. Burada üç, burada üç yazması demek ki L D komutu olduğunu bize söylüyor. Bir tane X on register'ı kullanılmış. Bir de hedef alarak X dokuz register kullanılmış. X onun gösterdiği yerden iki yüz kırk byte ilerisi okunacak diye de şurada iki yüz kırkı görüyoruz. Bunları binary'leştirdiğinizde komut tam olarak şuradaki gibi diziliyor. Tamam. Diğerine bakalım. Add komutu az önce de görmüştük. Oradaki bir sıfırlar elli bir anlamına geliyormuş demek ki. elli bir var. Function üçte sıfır var. Function yedide sıfır var. Bu toplama işlemi olduğunu söylüyor. X yirmi bir ile X dokuz toplanacak. Sonuç tekrar X dokuza yazılacak. Binary'leştirdiğinizde şuradaki gibi görülmekte. Add i'ye bakalım. Az önce add elli bir'di. Bu on dokuz olmuş. Dikkat edin. Bunun da function üçü sıfır. Yapacağımız iş ne? X dokuz register'ını alıp üzerine bir ekleyip tekrar X dokuza yazmak. Binary hali de şurada yanda görüldüğü gibi. Tamam. Bir de store yapacağız. Elde ettiğimiz değerleri en son dördüncü komutta store'la kaydedeceğiz. Store komutunun operation kodu burada. Function üç kodu burada. Şuralar sayıyı yani iki yüz kırkı tutmak için bölünmüş. Bunların bit dizilimi bir şekilde iki yüz kırkı veriyor bize. Ve bunları binary hale getirdiğimizde de yandaki gibi olduğunu görüyoruz. Yani şimdiye kadar gördüğümüz komut tiplerinin bir program derlenip binary'leştirilmesi şeklinde böyle gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz.
Neyi gördük? I tipi gördük, S tipi gördük ve U tipi gördük. Büyük sayılar yoktu burada. Şimdi sahte komutlar büyük sayılarla yazıldığında assembler dilleri veya derleyicileri, simülatörleri, S A R S gibi bunları kendiliğinden dönüştürürler. Şaşırmayın buna. Mesela otuz iki bitlik büyük bir sayıyı register'a öyle doğrudan yükleyemiyoruz. Çünkü alanlar kısıtlı. İki komut yazmamız lazım. Bazen de geçici register'lar kullanmak gerekebiliyor. Şu komutu gerçekleştirmek istesek, S sıfıra böyle büyük bir sayı yazmak istesek ne olur? Birinci işlem L U I, Load Upper Immediate komutu. Sayının soldan yirmi bitini çekip S sıfırın üst yirmi bitine yerleştiren bir komut bu. Ve sağda kalan on iki biti de sıfırla dolduruyor. Şu x sekize S sıfıra bizim sayının şu kısmını yerleştir. Burada dikkat edin, sayıyı biraz değiştirmiş. Simülatörde denedim ve bu şekilde yaptı. Önce şöyle yap diyor yani. Sonunda üç tane sıfır olsun. Sonra buna add e arkasında kalan dokuz yüz sayısını ekleyerek gerçekleştir. Şimdi dokuz yüz sekiz yüzden büyük olduğu için negatif bir sayı aslında. O yüzden burada F F F'ler oluşmuş arkadaşlar. Eğer eklenen sayı sıfır x sekiz yüzden büyükse o zaman sola beş tane F ekleniyor. Çünkü negatif sayı. Bu sayı negatif bir sayı gibi görünüyor. O yüzden bizim şurada beş tane F dokuz yüz ekleniyor. Eğer sayımız mesela üç D bir dört yüz elli olsaydı, yani şurada sekiz yüzden küçük bir şey olsaydı, eklenecek sayı add komutu, add komutu şu şekilde olacaktı. Tamamen işaret uzatma mantığı. Negatifse beş tane F ekliyor, pozitif bir sayıysa beş tane sıfır ekliyor. Niye böyle yaptık? Yani elimizdeki sayı büyüktü bir kere söylediğimiz şey. on iki bitlik alan var veya U tipinde yirmi bitlik alan içerisinde tuttuğumuz sabitler yetersiz kalıyor. Biz aslında işlem yaparken genelde on iki bitten az sayılar kullanırız. Dikkat edin ona. Bu bir hızlandırma prensibidir. İngilizce olarak making the common case fast diyorlar buna. Çok kullanılan kısımları hızlandırmak. Şöyle bir örnek verilebilir. Çok kullanılanı hızlandırma prensibi diye. Eğer programlar içerisinde anlık değerleriniz, immediate değerler, yüzde doksan oranında on iki bitten az kullanılıyorsa, üç ekliyorsunuz, beş ekliyorsunuz, bin çıkartıyorsunuz gibi sayılarsa ve anlık değer kullanan kodların sayısı da sadece yüzde yirmi beş ise, öyle ya, herkes de anlık değer kullanmıyor ya. Şöyle olacak, zaten yüzde yetmiş beşi, yani yüzde yirmi beşten dışarıda kalan yüzde yetmiş beş komut anlık değer kullanmıyor. Bunlarda bakılacak bir şey yok. sıfır nokta yetmiş beş çarpı n adet bir komutla işi bitiriyoruz. Geriye kalan sıfır nokta yirmi beş çarpı n kısmında da anlık değer var ama iki durum söz konusu. Bunda da yüzde doksan yine tek komutla halloluyor.
yüzde onu iki komutla halloluyor. Şimdi toparlarsak şöyle oluyor. sıfır nokta yetmiş beş n artı sıfır nokta yirmi beş n parantezinde bunun yüzde doksanı bir komutla bitiyor. yüzde onu iki komutla bitiyor dediğinizde aslında sizin kodunuz yüzde iki buçuk yavaşlıyor. Demek ki öyle çok da yavaşlatmıyor bizi. Her zaman böyle bir şey yapmak karmaşık kodlu sistemlerden, yani Intel'in kullandığı K I X tarzı sistemlerden çok daha iyi. Şu mantık söz konusu. Ben hızlıyım kardeşim. Normal kodları da hızlı çalıştırıyorum. Eğer böyle yapıyorsam bırakın da bazı komutları iki aşamada bitireyim demiş RISC. Şimdi load store'lara bir bakalım. on iki bitlik bir alan yeterli olacak mı bize? Load store'larda limitli on iki bitlik alan verilere ulaşmakta sorun yaratabilir. Örneğin bellek erişimimiz şöyle bir adresten bir register'a veri okumak ise bu adresi, bu heksadesimal adresi çevirdiğimizde bayağı büyük, iki bin kırk yediden bayağı büyük. O zaman pointer aritmetiğiyle yapacağız. İmdadımıza pointer aritmetiği yetişecek. Heksadesimal sayının son üç karakterine kadar L U I ile bir tane T bir register'ını atabiliriz. Ve sonuç bu olur. Bu bir dizinin başlangıcıysa bundan dört byte ilerisi, bakın sıfır sıfır dört olduğu için dört byte ilerisi okunup T birden dört offset dört byte ilerisini oku, tekrar T bire yaz diye aldığımızda biz aslında en başta yapmak istediğimiz şu bellekten okuma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani pointer aritmetiği burada çok işe yarıyor gördüğünüz gibi. Nedir bu pointerlar? Aslında pointer bir adres. İki pointer aynı şeyi işaret ediyorsa aynı adresi tutuyorlar. Referans açma kavramı pointer'ın gösterdiği adresteki veriyi almak. Ve bu pointerların tipleri oluyor. Bir pointer'ın tipi ne tür bilgi yüklendiğini söylüyor. Mesela karakter pointer L B ile okunur bizde. Short pointer L H ile okunur. Word pointer dört byte'lık otuz iki bitlik şeyler. Aslında integer pointer'dır veya floating sayı pointer'dır. Şurada olduğu gibi. Biz bu pointer aritmetiğini sıklıkla dizilere işaret edecek şekilde kullanırız. Mesela bir pointer'ı arttırarak artı artıyla bir sonraki dizi elemanına geçebiliriz. İşaret edilen adresi bir arttırarak pointer tipinde bir ileriye gitmiş oluyoruz ama bunu C'de yapabiliriz. Mesela integer yıldız x dediğimizde bunu biz RISC makinede A sıfır diye bir şey attığımızı düşünelim. C'de rahatlıkla biz buna x artı eşittir on yedi diyebiliriz. Ama biz öyle yapamıyoruz. Diyoruz ki ya bu pointer, integer pointer olduğuna göre dört byte dört byte ilerliyor.
on yedinci point noktasına gidebilmek için biz bunu dört ile çarpmamız lazım deyip kendimiz yapıyoruz. Şurada olduğu gibi. on yedi çarpı dört eklersek A sıfırın adrese tam olarak bunu gerçekleştirmiş oluyoruz. Pointer olarak on yedi tane ileriye gitmiş oluyoruz. Evet. Hemen bir örnek verelim. Pointerlar ve pointer aritmetiği üzerine. Çoğu programcı pointerları anlamakta biraz sıkıntı çekiyor. Assembly kod farkını anlamak için yardımcı olacak iki tane kod göreceğiz. Bu iki kod arasında şurada kalemle yazılmış olan string artı artı soldaki koddan farklılığı gösteriyor. Bunları assembly'ye çevirelim arkadaşlar. Birincisi, konunun en başında C kodu ne yapar diye sormuştuk. İşte bizim C kodu burada gördüğümüz gibi strlen string'in boyutunu ölçen bir kod imiş. Adım adım çevirelim. Mesela şurada string boyutu len eşittir sıfır yapılmış. A bir sıfırlanmış. Sonra bir döngü oluşturulmuş burada. A bir dizinin başlangıcıyla, string'in başlangıcıyla toplanıyor. Bu T sıfırda tutuluyor. T sıfırın gösterdiği yerden bir tane byte çekiliyor. Acaba bu byte sıfır mı diye kontrol ediliyor. Sıfırsa çıkılacak. Değilse string'in boyutu A birde tutuluyordu malum. bir arttırılacak. Şurada dönüyoruz. Son karakter sıfır stringlerde. Onu bulana kadar dönüyoruz ve string'in boyunu A birde hesaplamış oluyoruz. Çıkıyoruz. Return A bir yok gördüğünüz gibi. Biz bunu bileceğiz. A sıfır yolladım sana. Sonucu A birden bekliyorum diye biliyoruz. Bu yapı fonksiyon yapısı. Haftaya da bu konuyu işleyeceğiz. Hemen ikinci kodu çevirelim. Bunda string pointer kullanılmış. Şöyle bir daha bakarsak string array kullanılmıştı. Bunda string pointer kullanılıyor. String pointer'ın şu an gösterdiği yer sıfır mı diye kontrol edilecek ve pointer birer birer arttırılacak. Şurada farklılık var. Bakın, string'in boyutunu tuttuğumuz A bir sıfırlanıyor gene. Direkt string pointer şu an nereyi gösteriyorsa onun sıfırıncı offsetinden bir tane byte çekiliyor. Hemen soruluyor. Deniliyor ki bu sıfır mı? Sıfırsa çıkacağım. Şu kısım, while kısmı bu iki komutta gerçekleştiriliyor. Öyle değilse string artı artıyı şurada yapıyoruz arkadaşlar. A sıfır adresini bir arttırıyoruz. Bir byte ilerletiyoruz. Length'i de string boyutunu da bir arttırıyoruz. Sonra döngüde dönmeye devam ediyoruz. Bu da az öncekiyle aynı. Dediğimiz gibi pointer işlemi yapıyor. Karakterler C dilinde aşağıdaki ASCII kodlar şeklinde tutulur. Bunların karşılığı olan sayılar şeklinde tutulur.
Ve string'in sonu da sıfır değeriyle bitirilir. Bu genel kullanım tarzıdır. Mesela Harry Potter diye bir string alacağız burada. Aslında Harry Potter on iki karakterden oluşuyor ama sonundaki sıfır da saklanıyor. on üç byte'lık bir alan kaplıyor. Bu yapıya stringler için null terminated string ismi veriliyor. Null ile biten stringler. Özellikle C'nin güçlü taraflarından bir tanesi stringlerin çok farklı uzunlukta olabilmesinden dolayı istediğiniz kadar string'i hafızada tutabilirsiniz. Sonu sıfır olsun denilmiş sadece. O zaman biz demek ki string'in boyunu nereden biliyoruz? Oturup sayıyoruz. Az önce gösterdiğim kod iki ve kod üç bu fonksiyonları vermekteydi. Evet, gelelim akış kontrol ifadelerine arkadaşlar.